Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo alıyoruz. Abi, hayalim. Takımımda Cristiano Ronaldo var. Abi, Ronaldo ilk maçımız atlet. Bir de finaller var burada bir sürü. Her şeyi Ronaldo'ya vereceğim, dur. Her şey Ronaldo, her şey Ronaldo. Bak şimdi Ronaldo roller. Hayır hayır, kornerler değil, kornerler. Kornerler Freeman'ın. Freeman. Ronaldo. Roller, serbest vuruş, penaltı, kaptan. Hepsi kaptan Ronaldo lan. Abi Ronaldo ilk defa şu an dokunuyorum. Koşuyor. Alamadı, olsun. Ronaldo. Ronaldo'nun ilk maçı. Ronaldo'ya vereceksin. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. İlk golünü atıyor. Bu arada Atletico'ya karşı oynuyoruz. Kolay bir takım gibi hissediyorum. Arkadaşlar ben bu maçı göstermeyeceğim. Hatta Ronaldo'nun ilk maçı. Ne oluyor lan? Oha! Arkadaşlar biz normalde hiç gol yemeyiz. Tamam. Nazar değdi. Böyle bir şey yok. Lan Ronaldo geldi takıma. Neden böyle oldu? Yani Ronaldo geldi diye öyle bir şey olmadı tabii ki. Ronaldo gelmesi çok daha iyi oldu. Teknik, teknik. Ronaldo oy, iyi vurdu. Ne oluyor? Biz neden şu anda 1-1? Onlar ne ara iki şut çekti bir de? Ben şu anda sinirlendim. Allah Allah. Sırada Diouf abi. 2-1 şimdi atacak mısınız? Atletico. Allah Allah. Zor takım değiller. Yani kolay takım değiller tabii ki. Ronaldo gidiyor topa. Aa, alacak. Aldı. Ronaldo yazıyor üstünde.
Şöyle. Aa! Ya böyle bir şey var mı? Abi Ronaldo 91. Bundan önce de markete Neymar gelmişti. Artık diğer amacımız şu anda Lionel, ah, özür dilerim, kötü ortaydı Ronaldo. Diğer oyuncum, yani diğer şeyim artık Lionel Messi. Sonra artık <laughs> forvete gerek yok. İki tane yedeği de olacak forvetin. Oğlum sevinin biraz, takımımızda Cristiano Ronaldo var. 2-2 geliyor lan. Öyle bir şey yok. Bu arada maç heyecanlı gidiyor. Ronaldo. Verdi pasını. Sané de var takımda. O da çok iyi. Aldım. Verdim. Verdim, verdim. Verdim. Of, Ronaldo çok hızlı. Diğer oyunculara göre çok hızlı koştu. Fark ettiniz mi? Diğer oyunculara göre çok hızlı koştu Ronaldo. Ronaldo hiç yoruluyor mu? Yorulmuyor. Değiştirmeme gerek yok ki, süper takım. Ronaldo'lu. Nerede Ronaldo? Ronaldo neredesin? Burada. Ronaldo, çok mutlu oldum. Bir de baktım Neymar'dan önce Neymar ellerimden kaçtı gitti diyordum. Almayacağım, vazgeçtim diyordum. Ronaldo alacağım, Messi alacağım diyordum. Sonra birden diğer maçı yaptım. Birden karşıma ha Ronaldo görmedim böyle. Ha Ronaldo gelmemiş ki falan böyle üzüldüm. Sonra ah, iyi tuttum. Olsun. Ronaldo kafalarda değil. Sonra bir de baktım yukarı tarafa doğru. Ronaldo vardı dükkanda. Ronaldo. Sane. Lan. Ah. Ronaldo. Oo, bu ne biçim kaleci abi? Kim bu kaleci? Ronaldo gerçekten iyi vurdu. Nerede Ronaldo? Ronaldo, senin ortaya geçmen lazım. Bunu biliyorsun değil mi? Ha burada. Ah, nasıl vuramadı kafayı?
Dünyanın en iyi kafa vurucu oyuncusu Ronaldo. Ben de hay. Şöyle bum. Oo, efsane gol. Diouf. Diouf diyor ki Ronaldo geldi ama gol kralı biziz hala. Ronaldo 2 gol atmış. Hala gol kralı biz olacağız. Ronaldo olmayacak. Diouf unutma sen. Diouf benim yine paralarım biriktirdiğimde, paralarım olduğunda Diouf Messi'yi alacağım ve Diouf sana görüşürüz diyeceğiz. Yani görüşürüz o kadar da değil de yedeklerde kalacaksın. Ronaldo! Aslında ben o kolu biraz sola kaydırdım. Benim şutumdu, benim şutum. Yani benim suçumdu. Ronaldo'nun değil. Ronaldo. Ronaldo çalımlarını yapıyor. Cristiano Ronaldo. 91'sin sen. Cristiano Ronaldo abarttı biraz. Ben Ronaldo'ya hat-trick yapmak istiyorum. 5-1. 1-1'den sonra direkt Atletico kapak yapmıştı. Şaka mısın? Ya ben hayatımda ilk defa bir maçta 2 gol yiyorum ha. 5-2. Hayatımda gördüğüm en değişik maç. İyi ki Ronaldo ya. Tam Ronaldo direkt kapağı yapıştıracak. Lan ben çok sinirlendim şu anda. Ya ben nasıl 2 gol yerim ya bir maçta? Hı? İlk defa 2 gol yedim hayatımda. Lan! Ronaldo ne oluyor? Tamam daha ilk maçı bir şey demiyorum. Ya ama 5-2 ne ya? Tamam kazanıyoruz da. İlk maç 5-2. Ben çok sinirlendim şu anda. Al. Tamam bak gol Rodri. Birden şey oldu böyle gittiler. Şurada ballarına çıktı. Gol diyor, gol Ronaldo. Buradan mı atacak? Ha. Güzel. Aferin. Gol Fernandes. Şut Savic. Şut Ronaldo. Her Ronaldo şut çekmedi ki. Gol diyor. Şut Ronaldo. Gol Morata. Son dakikada böyle ben burada kayacaktım ama sonra penaltı oldu. Çok sinirlendim. Olsun. Final Milan'a karşı Şampiyonuz Lig finali. Liverpool'u elemiş. Bunu da diğer videoda yapalım. Messi mi geldi lan dükkana? Messi geliyormuş bir de şimdi. Messi gelse biraz sinirlenirdim. Neden? Yani çünkü bak. Çünkü Ronaldo yazınca çıkmıyor. Ronaldo Vieira. Öyle bir oyuncu mu var? <laughs> Adam çok şanslı. Neyse arkadaşlar, bunu da diğer bir bölümde yapacağız. Finalleri. Görüşürüz. Bye bye.